Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika, ben bir kaydın açık olduğunu, açık mı değil mi diye ona bakacağım. Evet, baktım. Şimdi arkadaşlar, Campaign Mode 4'ü biraz zor yapıyormuşsunuz. Bunu şimdi nasıl çok kolay bir şekilde yapılır onu göstereceğim. Flamethrower'la daha kolay yapabilirsiniz. Flamethrower'ınız olmazsa biraz zor oluyor. Neyse. Evet, girelim. Buraları geçtim. Şunlar bir gelsin. Bütün box'ları şöyle yakın. Evet, geldi buraya. Hayır. Bunlardan kaçmanız gerekiyor. Evet, hepsini aldınız. Şimdi şuradan waypoint'e gidin. Roket. Kaçın. Hop. Bir tane roket aldıktan sonra şunlara vurun. Sonra şuna. Şimdi bu gelecek. Bu biraz daha zor. Aynı roketle vuracaksınız. Abi. Arkadaşlar bu Sans gibi bir şey. Evet, hayır. Yani ne? Evet. Evet, çok az kaldı. Böyle kadar kolay bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Anasını satacağım şimdi. Bir dakika bekle. Tamam. Çok kolay. Yani buralara geçiyorsunuz, anlıyorsunuz zaten. Victory. Ve bu kadar kolay bitiyor. 400 puanınızı da alıyorsunuz. 400 puanla siz bununla para kasabiliyorsunuz. 400 puan, 400 puan, 400 puan, 400 puan, 13.000 puan alabiliyorsunuz. İşte sürekli sürekli yaptıktan sonra zaten bayağı puan alıyorsunuz. Buraları geçiyorum. Geç geç geç. Böyle. Bu kadar kolay. Sonra başarım alıyorsunuz. Abone olup like atın. Yeni videoların gelmesi için abone olup like atın. Görüşürüz. Ben kaçar.